Hukuk Dili ve Terminolojisi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları şikayet, kamu davası ve ölçme değerlendirme soruları. Şikayet ve kamu davası. Bir suça ya da haksızlığa maruz kalan kişi, şikayet hakkını kullanarak durumunu yetkili birime haber verebilir ve hakkının aranmasını isteyebilir. Toplumda ortaya çıkan haksız eylem ve suçlar sadece kişilere zarar vermez, aynı zamanda toplum huzurunu da bozar. Böyle bir durumda kamunun menfaati için, yani devletin güvenliği ve huzuru için bazı suçların araştırılıp soruşturulmasında şikayet şartı aranmaz. Devlet adına savcılık tarafından soruşturma başlatılıp kamu davası açılabilir. Şikayet ve kamu davası konularının daha iyi anlaşılabilmesi için bazı hukuk kavramlarının bilinmesi gerekir. Bu kavramlardan bazıları şunlardır. Hakim, uyuşmazlıkların çözümü için görevlendirilmiş kişi. Cumhuriyet Savcısı, toplum adına mahkemelerde dava açıp iddiada bulunan kişidir. Savcıların görevi asıl olarak ceza yargılamasındadır. Mağdur, suçtan veya haksız eylemden zarar gören kimse. Kamu davası, suç işlediği sanılan kişinin yargı makamları önünde kovuşturulmasını sağlamak üzere kamu adına savcının açtığı davadır. İhbar, haber verme, bildirme, yasa dışı bir olayı ilgili yere bildirmedir. Şikayet, suçtan zarar gören veya mağdurun ilgili makamlardan suçun soruşturulması ve kovuşturulmasına yönelik yaptığı irade beyanına denir. Şikayet kişiye sıkı sıkıya bağlı bir haktır ve sadece suçun muhatabı şikayette bulunabilir. Şikayet yazılı ya da tutanağa geçirilmek üzere sözlü olarak yapılabilir. Suçun soruşturulması için şikayet Cumhuriyet Başsavcılığa, kolluk makamlarına, valilik ya da kaymakamlığa veya mahkemelere yapılır. Suça ilişkin şikayetler ilgili Cumhuriyet Başsavcılığa gönderilir. Şikayet hakkı olan kişi altı ay içinde şikayette bulunmazsa soruşturma ve kovuşturma yapılmaz. altı aylık bu süre, şikayet hakkı olan kişinin fiili ve failin kim olduğunu öğrendiğinde başlar. Şikayet hakkı olan kişilerden birisi bu süreyi geçirse de diğerlerinin şikayet hakkı devam eder. Suçtan zarar görenin şikayetten vazgeçmesi davayı düşürür ve hükmün kesinleşmesinden sonraki vazgeçme hükmün infazına engel olmaz. İştirak halinde suç işlemiş sanıklardan birinin hakkında şikayetten vazgeçilirse, bu vazgeçme diğer sanıkları da kapsar.
Şikayetçinin hakları. Şikayetçinin soruşturma evresindeki hakları şunlardır. Delillerin toplanmasını isteme. Soruşturmanın gizlilik ve amacını bozmamak koşuluyla Cumhuriyet Savcısından belge örneği isteme. Baro tarafından kendisine avukat gönderilmesini isteme. Avukatı aracılığı ile soruşturma belgelerini ve el konulan ve muhafazaya alınan eşyayı inceleme. Cumhuriyet Savcısının kovuşturmaya yer olmadığı kararına itiraz etme hakkını kullanma. Şikayetçinin kovuşturma evresindeki hakları şunlardır. Duruşmadan haberdar edilme. Kamu davasına katılma. Tutanak ve belgelerden örnek isteme. Tanıkların davetini isteme. Baro tarafından kendisine avukat görevlendirilmesini isteme. Davaya katılmış olması koşuluyla karara karşı kanun yoluna başvurma. Kamu davası, suç işlediği sanılan kişinin ceza yargılama makamları önünde kovuşturulmasını sağlamak üzere, kamu adına savcının açtığı davadır. Kamu davasının açılabilmesi için şikayete bağlı olmayan suçlarda suçtan zarar görenin talebine gerek yoktur. Savcı resen soruşturmayı başlatır ve yeterli delile ulaşırsa devlet adına kamu davasını açar. Şikayete bağlı suçlarda mağdur ya da suçtan zarar görenin şikayeti olmadan savcı soruşturma yapmaz, kamu davası açmaz. Ancak bu suçlarda suçtan zarar gören ya da mağdur şikayetçi olursa savcı soruşturma yapar, kamu davasını açar. Kendisine suç haberi gelen Cumhuriyet Savcısı soruşturmayı başlatır. Soruşturma sonunda toplanan deliller, suçun işlendiği hususunda yeterli şüphe oluşturuyorsa, Cumhuriyet Savcısı görevli ve yetkili mahkemeye hitaben bir iddianame düzenler. İddianamenin kabulüyle kamu davası açılmış olur. Ölçme ve değerlendirme soruları. Tarafların kurmuş olduğu hukuki ilişkide ve yapmış olduğu işlemlerde kullanılan ifadelerin anlamları hakkında belirsizliğe düşmeleri durumunda kanunda bu durumu açıklayan hükümlere yorumlayıcı hukuk kuralları denir. Toplum hayatını düzenleyen ve devlet otoritesi tarafından konulan kurallara hukuk kuralları denir. İdari yaptırımlar kabahat karşılığında uygulanan yaptırımlardır. Ölüm tehlikesi içinde kaybolmuş ya da kendisinden uzun süreden beri haber alınamayan ve ölme olasılığı yüksek olan kişilerin, mahkeme kararı ile hukuki olarak kişiliğine son verilmesine gayiplik denir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile korunan insan haklarının ihlalleri durumunda hakları ihlal edilenlerin şikayetlerini almak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurulmuştur. Suçluluğu ispatlanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz ilkesine masumiyet karinesi denir. Bir kimsenin yargıya başvurarak hakkının elde edilmesini isteme yetkisine dava hakkı denir.
Hükümlünün hayatı boyunca devam eden hapis cezasına müebbet denir. Yazılı ve yazısız kaynaklarda hukuki uyuşmazlığı çözecek bir hüküm yoksa hukuk boşluğu oluşur. Doğru. Milletlerarası antlaşmaları Cumhurbaşkanı onaylar ve yayımlar. Doğru. Kişilik sağa doğmak şartıyla anne karnına düştüğü anda başlar. Yanlış. Görgü kurallarının yaptırımı maddidir. Yanlış. Mevcut yürürlükte olan anayasa, bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıdır. Doğru. İdari para cezası ödenmezse hapis cezasına çevrilir. Yanlış. Kamu hukukunda taraflardan biri devlettir. Doğru. Şikâyet hakkı olan kişinin şikâyet hakkını dört ay içinde kullanması gerekir. Yanlış. Aşağıdakilerden hangisi hukukun işlevlerinden biri değildir? A. Barış. B. Dürüstlük. C. Eşitlik. D. Güvenlik. E. Özgürlük. Doğru cevap B. Dürüstlük. bir. Hakim hüküm verirken bilimsel görüşlere bakmak zorundadır. iki. Yazılı ve yazısız kaynaklarda uygulanacak bir hüküm yoksa hukuk boşluğu oluşur. üç. Ceza hukuku ve vergi hukuku hakimin hukuk yaratmasına kapalıdır. dört. Hukukta boşluk olması durumunda hakim uyuşmazlığı çözmekten vazgeçebilir. Hukuk boşluğu ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız dört, C. iki üç, D. iki dört, E. bir iki üç. Doğru cevap C. iki üç. Aşağıdakilerden hangisi kısıtlanma sebeplerinden biri değildir? A. Yaş küçüklüğü. B. Akıl hastalığı. C. Özgürlüğü bağlayıcı ceza. D. Savurganlık. E. Kötü yönetim. Doğru cevap A. Yaş küçüklüğü. Temel hak ve hürriyetleri ihlal edilmiş olan bireyler hangi mahkemeye bireysel başvuruda bulunabilirler? A. Yargıtay. B. Danıştay. C. Bölge İdare Mahkemesi. D. Asliye Hukuk Mahkemesi. E. Anayasa Mahkemesi. Doğru cevap E. Anayasa Mahkemesi. Aşağıdakilerden hangisi yaptırım türlerinden biri değildir? A. Cebri icra. B. Hükümsüzlük. C. İptal. D. Kabahat. E. Tazminat. Doğru cevap D. Kabahat. Medeni kanuna göre ayırt etme gücüne sahip olmayanlar evlenmez.
Yukarıdaki kanun hükmüne göre, ayırt etme gücüne sahip olmayan kişiler evlenirse, bu durumda hangi yaptırım uygulanır? A. Cebri icra. B. Ceza. C. Hükümsüzlük. D. İptal. E. Tazminat. Doğru cevap, C. Hükümsüzlük. Bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüne denir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Mevzu hukuk. B. Tarihi hukuk. C. Tabii hukuk. D. Geçmişteki hukuk. E. Pozitif hukuk. Doğru cevap, E. Pozitif hukuk. Aşağıdakilerden hangisi şikayetçinin soruşturma evresindeki haklarından biri değildir? A. Baro tarafından kendisine avukat gönderilmesini isteme. B. Cumhuriyet Savcısından belge örneği isteme. C. Kamu davasına katılma. D. Delillerin toplanmasını isteme. E. Cumhuriyet Savcısının kovuşturmaya yer olmadığı kararına itiraz etme. Doğru cevap, C. Kamu davasına katılma. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.